Dreamland Map'ten hepinize merhaba arkadaşlar ve artık o gün geldi, haritayı bugün indirebiliyorsunuz. Şu andan itibaren haritayı indirebiliyorsunuz. Nereden indireceksiniz? Bizim kendi Discord adresimizden indirebilirsiniz. Simülasyon Türk'ün Parks formundan indirebilirsiniz. Ee, S C S formundan indirebilirsiniz. Daha sonra çeşitli mod sitelerinde de görürseniz indirebilirsiniz. Haberiniz olsun, haritamız artık şu andan itibaren yayında. Haritayı indirdikten sonra sıfırdan bir save açmanız gerekecek haritamızı oynayabilmek için. Benim size tavsiyem başlama şehrinizi Supreme City olarak seçin. Supreme City'den ba-, başlayın. Çünkü Pass City'deki sanayi kısmında bir problem yaşanıyor. Nedense bunu çözemedik. Ee, bu yüzden Pass City'ye pek güvenmiyorum ama Supreme City'den başlayabilirsiniz. Sorunsuz bir şekilde Supreme City çalışmakta. Her neyse bu şekilde bir harita sizleri karşılayacak. Şuraya bakmayın, burası sizde bulunmuyor. Çünkü burası patron, yani bağışçı adası arkadaşlar ve yapım aşamasında. Yapıldıktan sonra e, buranın ücretini ödeyenler de bu adaya gitmeye başlayabilecek arkadaşlar. Şu anlık bizim karşımızda bulunan harita bu ve haritamızın ilerleyen sürümlerinde nere-, nereleri kapsayacağını da şu şekilde görebilirsiniz. Tabii elimizden geldiğince ne kadar yapabileceğiz bilmiyorum. E, şu an ben bu haritayı böyle tek geliştirdim. Normalde Cengiz'le beraber geliştirmem gerekiyordu ama Cengiz, e, haritayı da bir geri kaldı böyle. Dedi ben yapmıyorum. Dedi yapacaksan yap dedi. Şaka şaka. Neyse bir şekilde ben bu haritayı bu hale getirdim ve bir sonraki sürümde de artık ne zaman gelir onu tam bilmiyorum ama tabii ki de bunun haberlerini vereceğim. Discord üzerinden forumdan da takip edebilirsiniz. Yani Discord üzerinde forum sitesi oluşturduk. Oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi nereden nereye gidiyoruz arkadaşlar? Supreme City'den çıkacağız. Pass City'ye doğru gideceğiz. Supreme City'nin liman kısmından çıkıyoruz bu arada arkadaşlar. Şöyle aracımızın kalibrasyonlarını yapalım ve yavaştan yolumuza artık buradan çıkalım. Yeni man kullanıyorum. Yeni man aracımızdan beraber gideceğiz. Buradaki yol olaylarına da şöyle bir uymamız gerekiyor açıkçası. Şöyle üstten çıkabilirsek. Burada şey yapılıyor mu? Arabanın ağırlığını test edebiliyoruz mu? Yok, arabanın ağırlığını test edemiyor. Burası deaktif. Ama olsun, öyle güzel bir görüntüsü var. Kapısı da açıldı zaten. Evet. Supreme City'nin içerisinden geçeceğiz. Daha sonrasında şehirden çıkacağız ve yolumuza dağ yoluna çıkacağım. Otobanı büyük ihtimal keseceğim otoban kısmını videonun. Orayı hızlandırıp şu şekilde de geçebiliriz. Bilmiyorum, tam emin değilim. Ee, ama bir şekilde bir şey yapacağım. Şu alt yoldan gideceğim bu sefer. Alt yolu hiç kullanmadım. Videolarımda falan da hiç göstermedim alt yolu. Alt yoldan bir gitmek istiyorum. V sıfır nokta bir beta sürüm arkadaşlar. Bir sonraki sürüm, yani V sıfır kaç olacak bilmiyorum. V sıfır mı olacak, V bir mi olacak? Onu da gerçekten bilmiyorum ama V sıfır birden sonra büyük ihtimal artık V bire geçiş yapabilirim diye düşünüyorum. Yani çünkü bu betaydı. Sizin beğeninize sunduğumuz bir harita olacak bu sürüm. Bundan sonra asıl sürüme artık geçirebilirim haritayı diye düşünüyorum. Her neyse.
Sonraki sürümün ne zaman çıkacak olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Sonraki sürüm hakkında arkadaşlar şu anda kesin konuşmamakla beraber ya da şu an kesin bir bilgi alamamakla beraber, yani verememekle birlikte bir sonraki sürümün Temmuz ayında olacağını düşünebiliriz. Yani Temmuz ayı civarlarında sürümü çıkarabilirim arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor bir aylık bir yapım sürecinden sonra yeni sürüm sizlerle olabilecek. O zamanlara kadar bir kırk sekizde galiba yayınlanır. Ee, yeni güncellemede yeni sürümle beraber karşınızda olmaya çalışırız diye düşünüyorum. Ee, bakalım hayırlısı olsun. Elimizden geldiğince, elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Bu arada haritada neler var neler yok onlardan da size bahsetmek gerekirse ve Discord'da bu haritanın ücretli ve ücretsiz versiyonlarının fiyatlarında bulunmuş olduğu bir bölüm yayınlandı. O bölümden de ücretleri ne kadar olduğunu, istediğiniz şeyleri satın alabiliyorsunuz. Ben buradan geçici fiyatları şimdilik e, fiyatları söylemeyeyim. Videoda açıklamayayım çünkü bu fiyatlar değişiklik gösterilecek. Neler satın alabiliyorsunuz bunları söyleyeyim. Şehir ismi satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Satılık arazi alabiliyorsunuz. Beta testin erken erişimine katılabiliyorsunuz. Speechland, yani az önce göstermiş olduğum destekçi adası, yani Patreon adasını satın alabiliyorsunuz. Karşılıksız harita destekçisi. Bu da ne demek oluyor? Haritaya hiçbir şekilde bir istek bulunmadan gelişmesi açısından, destek olmak açısından e, bağışınızı yapabiliyorsunuz. Bu bağışın fiyatı büyük ihtimal değişmeyecek. Bunun fiyatını söyleyebilirim. beş yüz liralık bir fiyatı var arkadaşlar bunun. Yurt dışındaki arkadaşlar da varsa onlar da ödeme yapabiliyorlar tabii. Onlara da yirmi beş euro ve yirmi beş dolar olarak e, karşımızda duruyor fiyatları. Buna sabit fiyatlar bu arada. E, sadece karşılıksız harita destekçisi sabit fiyat. Diğerlerinin fiyatlarını bilmiyorum çünkü ekonomi günden güne artıyor. Biz de ekonomiye göre <laughs> şekillendiriyoruz işimizi gücümüzü diyormuşum. Neyse. Buna göre yeni fiyatları da belirleyeceğiz. Şu anlık bu test aşamasındaki bir fiyattı. Dediğim gibi yeni fiyatlar belirlenebilir, artış olabilir. yirmi beş lira daha artış olabilir üstlerine. Emin değilim. Şu ana kadar beta'ya katılmış olan arkadaşlara buradan çok teşekkür ediyorum. Yanlış hatırlamıyorsam on iki kişi falan şu anda haritanın betasında. Yani erken erişim sürecinde beta'ya sahip olanlar. Bu video yayınlandıktan sonra artık onların almış olduğu fiyattan sizler maalesef alamayacaksınız. Onların şöyle bir artısı vardı. Hem beta teste katılabiliyorlardı hem de Speechland'ı alabiliyorlardı. Tek bir fiyat etiketi üzerinden alabiliyorlardı. O şu an haritanın yayınlanmasıyla birlikte o kalktı. Artık beta'ya da haritaya da ayrı ücret ödemeniz gerekecek. Tabii haritanın ücretsiz versiyonunda bir şey ödemeniz gerekmiyor. Haritanın ücret versiyonunu normal bir şekilde oynayabilirsiniz. Ee, bu da böyle bir olay. Bu ne trafik ya? Trafiğin benim onda galiba. Ondan çok fazla trafik var şehir içinde. Ama güzel de bir detay açıkçası.
Yoğun trafik içerisinde tır kullanması hoş oluyor. Benim ben seviyorum yani. Araç kullanması falan da hoşuma gidiyor. Bir de yağmur yağacak böyle arkadan bir de müziğiniz çalacak. Of. Öyle güzel. Haritayla alakalı yeni, yani haritayı bilmeyen arkadaşlar için yeni bilgiler verebilirim. Yeni bilgiler şunlar arkadaşlar. Yani yeni bilgiler demeyeyim. Zaten vermiş olduğum bilgileri videoyu izlemeyenler için tekrardan aktarabilirim sizlere. Haritamız birebir ölçek. Hayali bir harita. Bir yerden esinlenerek yapılmış bir harita değil kesinlikle. Ayrıyetten D, e, DBus World şeyi var. E, eklentisi bu haritayla uyumlu bir şekilde çalışabiliyor. Yani R A R dosyasının içerisinde, yani indirdiğinizde bir tane T X T dosyası çıkacak oradan. O T X T dosyasıyla birlikte e, haritanın otobüs rotalarını, line'larını yapabiliyorsunuz. Yapmanız için T X T dosyasını belgelerde bulunan D bus dosyasının içerisine atmak olacaktır. Bunu attıktan sonra rahatlıkla otobüs seferlerinizi yapabilirsiniz. Orada sizlere rotaları gösteriyor zaten teker teker hangi rotalardan falan gidecekseniz. O rotalardan istediğiniz gibi rahatlıkla e, oynayabileceksiniz. Dediğim gibi hayali bir harita, birebir ölçek bir harita. Harita güncellenmeye devam edecek. Umarım bir sıkıntı olmazsa, ki ben şu an herhangi bir sıkıntı görmüyorum haritayla alakalı. E, güncellenmeye devam edecek. Elimden geldiğince yeni sürümler, yeni bölgeler, yeni yollar ki ikinci bu bu sürümden sonra gelecek olan sürümde çok güzel yollar sizleri karşılayacak arkadaşlar. Böyle bir planını yaptım, böyle bir düşündüm neler yapabiliriz falan diye. Gerçekten güzel bir sürüm gelecek bundan sonra, haberiniz olsun. Beta'ya katılmak isteyenler, arazi satın alabil-, almak isteyenler, şehir ismi satın almak isteyenler, tabela almak isteyenler, reklam tabelası almak isteyenler, belki kanalınız vardır, YouTube kanalınız vardır. Haritayı oynayanlar için reklam yapmak istiyorsunuzdur. Böyle bir alternatifiniz de olacaktır bu harita üzerinde. Tam anlamıyla sizlere hitap eden güzel bir harita karşınızda olacak. Ödemelerinizi ise nereden yapıyorsunuz? ByNoGame üzerinden yapabiliyorsunuz. Papara kart üzerinden yapabiliyorsunuz. Bir de direktmen I B A N üzerinden yapabiliyorsunuz ödemelerinizi. Böyle de bir alternatifimiz var. Ama benim size önerim tabii ki de ByNoGame ve Papara olacaktır. I B A N çünkü I B A N sıkıntılı olabiliyor. Bir tane harfini yanlış yazdığınızda yanlış yere gidebilir. Ondan dolayı ben ByNoGame ve Papara, özellikle de Papara ve ByNoGame'i tercih etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Şu anda Supreme City'den yavaş yavaş ayrılıyoruz. Ve sinyalimizi verelim. Şehir içinden ayrılalım. Dağ yolunu çıkalım. Daha sonra otobana bağlanalım. Oradan ben videoyu keserim. Şehrin, bir daha şehrin içerisinde videomuzu başlatırız. Bu arada haritamızda bir tane ara, adada sattık. Yani ada dedim, satılık araziyi sattım. Ee, The Likes, The Leica adında bir e, kardeşimiz haritanın e, satılık arazisini aldı. Yani kendine özel bir arazi almış oldu açıkçası. Onu öyle söyleyeyim sizlere.
Haritamızdaki bu kilometreler falan gerçektir. yedi ve on üç Pass City. Şu anda on yedi kilometre diyor ama Pass City nereden itibaren başlıyor? Ee, yoldaki köprüden itibaren Pass City başlıyor. Tabi tabi şey yok. Pass City keşfedildi tabelası yok ama oradan itibaren Pass City'ye ait bir bölge. O yüzden on üç kilometre olarak orada gösteriyor. on bir kilometre işte on üç on bir kilometre olarak orada gösteriyor ama bizim şirkete olan mesafemiz on yedi kilometre. Gerçekte de öyledir. Şehirler, şehirler arasındaki mesafeler şehrin giriş ve çıkış kısmına göre ayarlanıyor vesaire. O artık belirledikleri bir konuma göre, merkez konumu neredeyse şehrin ona göre kilometreler ayarlanıyor. Biz de o şekilde ayarladık. Tabi bundan sonraki şeylerde, dönemlerde daha da hani onları tam optimize bir şekilde ayarlamaya çalışacağız. Tabelalar tabii değişiklik gösterecektir ilerleyen süre zarflarında, ilerleyen sürelerde bunlar değişiklik gösterecektir. Benim şu an tek beklentim güzel bir ilgiyle karşılanması olacaktır haritayı. Oynayan arkadaşlar bakımından beğenmeleri, olumlu yorumlar geri yapmaları bu beni gerçekten mutlu edecektir. Bir sonraki sürüme de böyle enerjik bir şekilde girişip onu yapmaya çalışmaktır. Bu arada destekleriniz işte şehir ismi almadır, satılık arazileri almadır vesaire gibi şeyler de olursa bu benim için daha yani daha da enerji katacaktır işin içine. Yaptığım işin en azından karşılığını alıyorum ve hani sizler de güzelce eğlenebiliyorsunuz. Supreme City'yi buradan terk ediyoruz arkadaşlar. Artık buradan sonra Supreme City'ye bağlantısız bir şekilde yolumuz devam ediyor. Tabii bunların il sınırları falan da var biliyorsunuz gerçekte olduğu gibi ama onlar tabii buralarda belirtilmemiş. Onlar pek de önemli bir durum değil açıkçası. Şimdi dağ yoluna vuruyoruz. Burası böyle güzel, sağları solları böyle yeşillik, çeşitli üç beş tane ev olan boş bir dağ yolu diyeyim, arazi. Güzel bir atmosferi var buralarda. Ufak tefek hatalar olabilir arkadaşlar. Tam sürümde daha iyi olsa Discord'daki bulunan forum sitemizden, yani Dreamland Map V sıfır nokta bir üzerinden bize sorunları aktarabilirsiniz. Yakında da zaten oraya Dreamland'ın yeni e, sürüm kodunsu da açılırdır, açılacaktır. O konu altından da yeni görseller, yeni fotoğraflar paylaşılacak. Yani burada Discord çok büyük rol oynayacak. E, haritanın asıl ilerleyişini, asıl şey yapılışını hepsini Discord üzerinden e, sizlere aktaracağız. Onu da buradan söylemiş olayım. O yüzden Discord'umuza kesinlikle katılmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Haberiniz olsun, Dreamland Forum diye. Ee, orada zaten tüm konuları, tüm ihtiyaç duyulan her şeyleri diğer arkadaşlarla, haritayı oynayan arkadaşlarla konuşabiliyorsunuz. Discord çok büyük bir nimet yaptı forum konusunda. Forumları artık dediğim gibi hiç ekstra sitelerle uğraşmadan vesaire derken Discord üzerinden hepsini böyle sorunsuz bir şekilde halledebiliyoruz. Gerçekten çok önemli bir konu bu.
O yüzden rahatız. Dediğim gibi bir haritanızda bir sorun olur, haritayı çalıştıramazsınız. Orada direkt ben sizlere yardımcı olacak çeşitli arkadaşlar, oyuncular bulacak, bulabileceksiniz. Bu on numara bir olay. Discord adresimiz, adresimiz videomuzun altında zaten bulunmakta. Onu da buradan bir kez daha söyleyeyim. Akkaya Pas City olarak yolumuza devam ediyoruz. Burası biraz hani yokuş ve önde bir tır falan gidiyorsa malum yavaş gidiyorlar. <clears throat> Genel olarak hani haritayı beta sürecinde arkadaşlar oynadı. Baktılar, test ettiler. Geri dönüşler kötü değil. Yani iyi, hoşuna gitti oynayan arkadaşlarımızın. Umarım sizler de beğenirsiniz ve umarım on binlerce kişiye ulaşır bu harita ve onlar da e, eğlenceli bir şekilde oynamaya çalışır. Çünkü bu harita Türkçe değil. Yani Türkçeyi kapsamıyor. Yani Türk oyuncularını da kapsamıyor. Globali kapsayan bir harita yapmaya çalıştık. Ve elimden geldiğince güzel, e, saçmalamadan, boş bırakmadan e, bir şekilde yapmaya çalıştık. Şimdi bu V sıfır nokta birde şehir ağırlıklı gittik biz. E, şehirleri güzel olsun. Yollar pek o kadar da hani yollara bakmadık, bunu net söyleyebilirim ama bir sonraki versiyonda ise şehir yok. Yani yapılacak olan şey, şeyde böyle şehirler yok. Kasabalar, köyler var. O yüzden e, yollara odaklanacağız. O versiyonda yollara odaklanılacak. Şu, e, kasabalar, köylerde burada ileride gittiğinizde Akkaya'yı görürseniz gördüğünüzde Akkaya gibi olacak. Yani buradan sonraki ilerleyen versiyonlardaki, yani versiyonda çıkacak olan şehirler ve versiyon diyeyim ben size, vers çıkacak olan versiyon Akkaya'daki şehirler gibi olacak. Küçük kasaba, köy, iki tane, üç tane şirketi olan içerilerinde mütevazi, böyle ne bileyim tatlı mı tatlı kasabadır, köydür. Bu şekilde olacaklar ve onlarca yollara odaklanılacak. Yani yollar da eğlenmeniz açısından yollara odaklanılacak ve onlara daha da önem gösterilecek. Bunu da sizlere buradan söylemiş olayım. Böyle otobanımıza çıkalım. Ve otobanda konuşmayacağım arkadaşlar. Otobanda sadece büyük hızlandırılmış video ile gidelim. Aynen, hızlandırılmış video ile gidelim otobanda. Daha sonra havalimanının orada tekrardan konuşmaya başladı. Bu arada sekiz kilometre kaldığını burada Pas City olarak gösteriyor bize. on iki, sekiz, aynen o civarlarda bir şey. Devam edelim bakalım.
Ve Pas City Havalimanı kavşağına gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu kavşak biraz kalabalık çünkü hem otoban çıkışı, direkt otobanın çıkışı. Otoban buradan itibaren başlıyor zaten. Hem bu otobanın çıkışındayız. Hem de havalimanı, şehirler, tüm birleşim noktası burası diyeyim sizlere. Buraya kadar sağ salim geldik. Şimdi gidelim şirketimize doğru yükümüzü bırakalım. Burası zaten havalimanı. Şu görmüş olduğunuz yer koskoca bir havalimanı. Evet, burası da bir e, satılık araziydi. Bu satılık arazi alanda The Leica oldu. Şu an şu şekilde Patron Base The Leica olarak karşımıza çıkıyor. İçeride sanayisi var, garajı var ve bir tane de ofisi var. Ve bu şekilde güzel tasarımı mevcut buranın. O oraya ait. Harita üzerinde de zaten şöyle Patreon Base The Leica olarak da harita üzerinde bizlere kendisini belli ediyor. Sizler de bu şekilde arazileri e, isterseniz alabiliyorsunuz. Böyle yolumuza şuradan devam edelim. Yaptırmak istediğiniz araziyi adını söyledikten sonra ücretini göndererek haritayı, haritadaki kendi arazinizi yaptırabiliyorsunuz ki arazini siz kendiniz belirlemiyorsunuz nereye ne olacağını. Zaten haritada belli noktalarda arazi konumları var. Bu arazi konumlarından istedik, istemiş olduğunuzu seçiyorsunuz. Biz ona göre orayı modelliyoruz. Yani kendi kafamıza göre, kendi isteğimize göre nasıl güzel görünüyorsa benzerlik olmadan modellemeye çalışıyoruz açıkçası. Şu an haritada iki tane yoksa şu an haritada bir tane bu var. Bir tane de hazır modellenmiş var. Modellenmiş adada, ada ortasında. Yani şurasını göstereyim ben sizlere nerede olduğunu. Şurası arkadaşlar. Burası da satılık. Burası yapılmış ama burası gerçekten yapılı. Bu hazır bekliyor. Sadece alıcısını bekliyor burası. Eğer burayı almak isteyen olursa da direktmen burayı e, vereceğim. Yani satın almış olacak, kullanabileceksiniz. Onu da buradan söylemiş olayım. Hazır yani orası. Oranın parasını veren direktmen kullanmaya başlayabilecek. <clears throat> Şu an farklı bir noktada arazi yok. Ama tabii ben arazi istiyorum abi, arazi yapabilir misin dersen de derseniz de uygun bir nokta bulup hemen oraya araziye çevirebilirim. İstediğiniz yerden bir arazi ayarlayabilirim. Almak isteyenler olursa tabii öyle bir alternatifimiz, öyle bir şeyimiz söz konusu olabilir. Neden olmasın? Çünkü haritayı yaparken aslında aklımdan geç, yani unutmuşum ben onları. Yani Supreme City ve Akkaya'yı, Akkaya'yı gerçi ben yapmadım, Cengiz yaptı da. Supreme City yaparken ben unuttum araziyi, boş bir arazi bırakmayı. Ee, onu telafi ederiz yani, sıkıntı yok. Bir şekilde hallederim onu ben bir yerlere. Ama tabii o arazi hangi sürümde gelir? Bir sonraki sürümde gelir artık. Almış olduğunuz arazi bir sonraki sürümde haritaya eklenir. Ha şey olabiliyor ama betasına falan katılmış olduğunda e, hem arazi alıp hem beta'ya aldığın zaman yapıldığı anda beta sürümünde oynayabiliyorsunuz. Böyle bir avantajınız var. Beta'nın amacı bu zaten arkadaşlar. Beta sürümünde satın almış olduğunuz arazi ya da beta'ya katıldığınız anda yapılmış olan bölgeyi ben paylaştığım anda oynayabiliyorsunuz. Yani tam sürüm beklemeden, tam sürüm bir ay sonra çıkacaksa ben on gün içerisinde bir belli bir kısmı yaptıktan sonra direkt yayınlıyorum ve orada oynayabiliyorsunuz. Böyle bir olayınız var. Beta sürümünün amacı bu zaten. Hem hataları ayıklamak, hem herkesten önce oynamak, haritayı test etmek. Olay budur. Bunun için beta sürümü mevcut. Hem bana destek olmak için bu da. Böyle bir şuraya yükümüzü bırakalım ve videomuzu noktalayalım. Karşıda bizim tabelalarımız, şöyle resim şeylerimiz falan var. Evet arkadaşlar, böyle bir videoydu. Haritamız şu andan itibaren yayında, demiş olduğum gibi indirebilirsiniz. Sizler de eğlenebilirsiniz. Düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz, belirtebilirsiniz. Şu anki e, versiyon birazcık küçük. Belki tatmin etmeyebilir sizleri ama tabii ki de bu böyle kalacak değil. Bir sonraki bölüm sürümde bu ada, yani şu ada komple yollarla birlikte dolacak. Bir sonraki sürüm büyük ihtimalle şu adanın tamamıyla birlikte çıkışını gerçekleştirecek. Ve bu Speechland zaten e, sadece dediğim gibi şey alanlara geldiği için bu tam sürüme dahil değil arkadaşlar. Bu, burası yapıldığı anda zaten Discord üzerinden e, ayrı bir odada paylaşılacak. Sadece bu adayı satın alanlar oynayabilecekler yayınlandığında. Ama normal sürümde siz sadece şurayı oynayabiliyorsunuz ve bir sonraki sürüm çıktığında da buraları oynayabileceksiniz. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Tabii efendim.